Bu hikaye küçük yaşına rağmen büyük hayaller kuran, etrafındaki her şeyi merak eden ve kendi elleriyle geleceğini inşa etmeye kararlı bir çocuğun hikayesi. Huzurlu bir köyde yaşayan Pars, yaşıtlarından farklıydı. Hayali yıldızlara dokunmaktı. Küçük yaşına rağmen Pars, günlerdir üzerinde çalıştığı icadını tamamlamak üzereydi.
Tamamdır, çalış hadi.
Sistem aktif. Merhaba.
Sen konuştun mu?
Evet, ben Alfa'yım. Sen benim yaratıcım mısın?
Sanırım öyleyim. Ben Pars.
Ben de Alfa.
Şunu da şöyle takalım. İşte oldu. Hazır mısın Alfa?
Hazırım.
Haha, olmadı ama kötü de sayılmaz.
Ve böylece Pars'ın en büyük icadı ilk nefesini almış oldu.
Yıldızlar çok uzak görünüyor.
Bir gün Alfa, biz de oraya gideceğiz.
Ama bu, ikisinin birlikte çıkacağı büyük yolculuğun sadece başlangıcıydı.